Kur'an'da ışınlanmadan bahsedildiğini biliyor muydun? Asırlar önce inen bu kitap, bilim ilerledikçe mucizelerini bir bir gösteriyor. Demirin gökten indirildiğini, bebeğin anne karnında üç karanlık evreden geçtiğini, nice bilimsel gerçeği yüzyıllar öncesinden haber vermişti. Ve belki de ışınlanma da onlardan biri. Hazreti Süleyman, Belkıs'a ait tahtın getirilmesini istediğinde, kitaptan bir ilim sahibi kişi şöyle dedi: "Sen gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm." Süleyman onu yanında yerleşmiş halde görünce şöyle dedi: "Bu Rabbimin lütfundandır. Şükredecek miyim yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni imtihan ediyor." Bilim ilerledikçe Kuran gençleşiyor ve belki bir gün ışınlanma da gerçekleşecek.